Evet. Şimdi turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Turuncu mu, kırmızı mı? Filmlerde hep kırmızıyı kesiyorlar. Neyse ya. Ya Allah. Hadi bakalım Emir Demirhan. Elektriksiz ne kadar yaşayacaksın içeride?
Sen elektriğimi mi kestin?
Ha, kestim. Borcun varmış, ödememişsin, ben de kestim. <laughs> Hadi bakalım Emir. Yaşa sen içeride ya da istersen gel açık havada, güneş de burada. Konuşalım. Ha? Hadi aç kapıyı.
Hiç laftan anlamayacaksın değil mi?
Bezirgenbaşı. Anlamam ben, yürü gel. Ben buralara kadar geleceğim. Sen kendini içeri kapatacaksın, öyle mi? Hadi bakalım. Kapat.
Suyu mu kestin sen?
Ha, kestim.
Ya delirdin mi? Niye kesiyorsun?
Evet, evet delirdim. Beni sen delirttin. Elektriğin yok, suyun yok. Ne yapacaksın içeride? Hadi bakalım görelim ne yapacaksın.
Asıl sen ne yapacaksın bakalım dışarıda? Yağmur geliyor. Gel buraya gel, ıslanıyorsun.
Sen gel.
Efsun gel dedim.
Sen gel Emir. Gelmiyorum.
Ya bak hastaneden yeni çıktın, hasta olacaksın.
Ha, ne oldu? Birden beni düşünmeye mi başladın? Sağ ol.
Efsun gelir misin buraya?
Konuşacak mısın benimle?
Hayır.
Gelmiyorum. Niye bana böyle davranıyorsun? Niye kötü davranıyorsun bana? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben? Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Hiçbir şey yapmadın, tamam mı? Yalnız kalmak istiyorum ve kimseyi görmek istemiyorum.
Beni de mi?
Senin diğerlerinden farkın ne Efsun? Konuşacak bir şey yok diyorum. Niye zorluyorsun? Hayatımı sıfırladım ve geri de dönmüyorum.
Ne demek geri dönmüyorum ya? Niye geri dönmüyorsun?
İstanbul'a, kliniğe, cerrahlığa geri dönmüyorum demek.
Neden? Neden? Ne oldu? Ben anlayamıyorum Emir. Ne oldu?
Efsun, zorlama beni artık, tamam mı? Israr etme.
Kırıyorsun beni. Kalbimi kırıyorsun. Beni üzüyorsun, canımı acıtıyorsun. Yapma. Yapma Emir.
Gerçek Emir'i görmüş oldun işte. Ben hep böyleydim, tamam mı? Şimdi içeri gir. Yağmur bitene kadar dinlen, sonra da git. Hadi.
Emir. Gerçekten içinden gelerek mi söylüyorsun bunları? Ha? Gerçekten beni istemiyor musun?
İstemiyorum Efsun. Hadi gir, ıslanıyorsun.
Sen de mi bırakıyorsun beni? Ha? Sen de mi bırakıyorsun beni? Bırak! Git!
Efsun! Efsun, yağmur yağıyor. Gel buraya.
Senden olabildiğince uzağa gidiyorum.
Efsun! Hasta olacaksın.
Binnur, kardeşim. Biliyorum sen mesajımı görmeyeceksin ama çok yalnız hissediyorum. Emir beni kovdu. İstemedi beni. Ben de yürüyerek sana ulaşmaya çalışıyorum çünkü eşeği almadım. Eşek orada kaldı. Sanırım ormanda kayboldum Binnur. Seni çok seviyorum kardeşim. Seni çok seviyorum. Allah da bana akıl fikir versin. Bir daha benden kaçan bir adamın peşinden gidersem... Neyse. Kim var orada? Kim var dedim? Hoş! Allah kahretmesin! Of! Allah'ım bu da mı gelecekti başıma? Bu da mı gelecekti be? Of! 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 Ay. Ah. Of.
Ne o? Fazla uzağa gidememişsin.
Ne işin var senin burada ya? Niye geldin sen?
Seni kurtarmaya geldim.
Ha, düşeceğimi hissettin herhalde. Sağ ol.
Efsun. Bak kızgınsın, kırgınsın biliyorum. Hadi saçmalama, hadi gel karavana dönelim.
Ben mi saçmalıyorum Emir? Saçmalayan ben miyim? Herkesi, her şeyi, işini, gücünü bırakıp dağın başına kaçan sensin. Ben mi saçmalıyorum burada?
Efsun buradan çıkınca konuşsak olmuyor mu?
Ben kalktım, İstanbullardan o kadar yol geldim. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Beni görür görmez defol dedin. Kovdun beni ya. Kovdun, istemedin beni. Sen beni nasıl istemedin? Ben de seni şimdi istemiyorum. Hadi bakalım defol. Defol git.
Efsun hadi gel. Karavana gidelim, öyle temizleyelim sana. Temiz kıyafet vereceğim.
İstemiyorum. Nasıl temizleyeceksin beni? Nasıl temizleyeceksin? Suyun mu var senin? Suyunu kestim ya.
İyi yaptın. İyi yaptın. Sana yağmurda gitme dedim değil mi? Ah bak inadın başına ne işler getirdi.
Senin suçun. Senin suçun. Mağara adamı. Mağara adamısın sen. Yok umurunda değilmişim de. Umurunda değilsem niye peşimden geldin? Ha söyle bana niye peşimden geldin?
Efsun bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kalk, seni temizleyecek güzel bir yer bulalım.
Bırak beni.
Hadi.
Bırak beni ya. Bırak, istemiyorum.
Hadi kalk.
Of! Of!
Kalk kalk kalk. Ne oldu?
Ay, aha, ayağım.
Gel.
Ayağım acıdı.
Ver şunu. Dur.
Ah!
Ah, ah, başımın belası.
Şşş.
Al işte sana banyo. Tertemiz su.
Emir. Emir bizim buraya girmemiz lazım. Buraya girmemiz lazım bizim. Rüyamda gördüm ben burayı.
Rüyanda mı gördün?
Rüyamda burada bir şeyler oluyordu.
Ne oluyordu?
Bir şeyler işte. Hadi gel, hadi gel girelim. Emir! Emir gel. Gel lütfen gel. Su çok güzel gel. Ah! Emir.
Heh.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Böyle içinde tuttuğun güzel bir şey. Ha?
Yo. Ha. Efsun bak. Sen öleceksin diye çok korktum. Ya benim önüme atlamam var bak çok yanlış bir şeydi. Yapmaman gerek.
Ay yok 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 öyle bir şey demiyorum ya. Daha böyle itiraf gibi bir şey.
Ha.
Güzel, tatlı bir şey. Ha? İtiraf edeceğim bir şey yok mu bana Emir?
Yok.
Nasıl yok ya? Ya böyle olmuyordu çünkü. Ya kıyafetlerimiz farklı o yüzden mi acaba? Sabah erken saatte ondan da olabilir. Ama böyle değildi.
Ya Efsun ne diyorsun sen? Anlamıyorum.
Bir şey diyor musun demiyor musun?
Demiyorum Efsun, ne diyeyim Allah aşkına anlamadım ki senin.
Deme tamam deme. Deme.
Bakayım temizlenmişsin. Hadi çıkalım artık.
Çıkalım. Çıkalım evet. Niye girdik ki zaten? Niye girdik? Islandım belime kadar.
Sen istedin yani. Ondan girdik.
Niye girdim ki ben seninle? Niye girdim?
Sen istedin.
Aa!
Sen istedin. Ayağın da düzeldi galiba.
Güzeldi evet.
Görüyorum.
Efsun. Sen içeriden benim kıyafetlerimden giy. Ben de çay için dereden su alıp geleceğim. Ateşte yakarım, ısınırsın. Ha, bu arada akşam olmadan
Gideceğim Emir. Anladık, gideceğim, merak etme.
geliyorum ben.
Binnur. Beni çok merak ediyorsun biliyorum. Hala telefonum çekmiyor. Seninle konuşmaya çok ihtiyacım var. Emir benden nefret ediyor gibi davranıyor ama beni seviyor biliyorum ben. Onu konuşturmak için birazcık daha kalacağım. Beni merak etme olur mu? Seni seviyorum kardeşim. Hadi git. Hadi git. Sen git ki Emir beni gönderemesin. Ben burada kalabileyim, tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi benim için git. Hadi aşk için git. Hadi git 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 git. Hadi yürü. Hadi yürü kış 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 kış. Hadi kış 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 kış. Kış. Benim için git. Aa vallahi git. Aha vallahi gitti. Eşeğe bak ya. Eşek laftan anlıyor, Emir anlamıyor. Güle güle. Nerede bu eşek ya?
Hayır yani bu eşek nasıl kaçtı anlamadım ben.
Ben de hiç anlamadım. Allah'ın eşeği işte. <laughs> Çekip gitmiş.
Çekip gitmiş.
Hı.
Bağlamadın mı?
Bağladım Emir. Bağlamaz olur muyum? Ay ne bu sorular, ne ima ediyorsun? Ben mi kaçırdım eşeği? Allah Allah. El alemin eşeği sahibini özlemiştir, gitmiştir. Ne yapabilirim? Onun peşinde mi koşacağım ben?
Yani senin koskoca at çiftliğin var. Ama bir eşeği bağlayamadın ha? İnanayım mı?
Ay amma söylendin ya. Üf. Neyse. Eşeğim de yok. Mahsur kaldım. Gidemiyorum bir yere. Bu gece de burada kalayım mecburen. Bir gece daha katlanıver yani bana Emir Bey. Sonra sen yoluna ben yoluma zaten.
Tamam ama sabah erkenden gideceksin. Erkenden.
Eşeklik bende. Eşeklik bende. Niye geldim ki ben buraya? Niye geldim bu dağ başına? Kafa yok ki bende, kafa. Kafa yok.
Ay.
Üşüdün mü? Çay vereyim sana. İçini ısıtır hemen. Sonra yatarsın.
Ha yok. Yok. İyiyim ben şey. Uyumayacağım ben ya, uykum yok. Benim midem kazındı biraz. Yiyecek bir şeyler var mı? Hazırlar mısın?
Hazırlarım.
Hı.
Tabii.
Sağ ol. Hafif bir şeyler olsun. Pişti pişti onlar pişti.
Gel bakalım. Gel şöyle.
Böyle yap, böyle tek tek koyma. Heh, açım, çok açım.
Yavaş düşürmeden. Hı. Al bakalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ay. Oh, çok sıcak. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Salata da çok iyi, bu da çok iyi. Ellerine sağlık. Bu odun ateşi olunca böyle oluyor işte. Böyle lezzetli oluyor. Mangal çok severim. Çok seviyorum.
Karavanımın elektriklerini kesmeseydin daha zengin benim olabilirdi.
Fena mı oldu işte? Beraber ateş başında yemek yiyoruz. Yıldızların altındayız. İyi ki gelmişim bence. Senin canın sıkılırdı burada. Zaten bence çok dayanmazsın sen.
Aslında yalnızlık bana çok iyi geldi biliyor musun? Kafam netleşti.
Hangi konuda?
Hayatta neyi gerçekten isteyip neyi istemediğimi fark ettim mesela. Mesela cerrahlığım. Efsun benim cerrahlığım bile babamın gözüne girip sırf beni daha çok sevmesi için biliyor musun?
Kaya Bey ne olursa olsun seni severdi bence.
Anlamıyorsun. Çünkü bilmiyorsun. Nasıl bir çocukluk geçirdiğimi bilmiyorsun.
Yetimhaneden mi bahsediyorsun?
Bak sana her şeyi anlatacağım. Ama sen de yarın sabah buradan gideceksin. Ve bir daha geri dönmeyeceksin, tamam mı? Söz ver bana.
Tamam Emir. Gerçekten gitmemi istiyorsan gideceğim.
Yetimhanede evlat edinmek isteyenler hep bebekleri tercih ederler. Büyümüş çocuklarla kimse kimse uğraşmak istemez. Çünkü bebeğin hafızası yoktur. Ama terk edilmiş çocuklar, onlar hiçbir şey unutmaz. Büyüdükçe evlat edinme şansın azalır biliyor musun? O yüzden mesela doğum günün gelsin istemezsin. Doğum gününü kutlamak istemezsin, büyümek istemezsin. Ya çok uslu bir çocuk olman lazım, ya çok akıllı bir çocuk olman lazım, ya da en önemlisi çok güzel olman lazım.
Sen de hep onun için uğraştın değil mi? Mükemmel olmak için. Sevilmek için.
Evet. Demirhan ailesi de beni bu yüzden kabul etti. Efsun, ben hayatım boyunca hep kendimi ispatlamaya, kendimi sevdirmeye, onaylatmaya çalıştım biliyor musun? Hep bir rol, hep olmadığım bir gibi davranmaya çalışmak, mükemmelliyetçilik. Hiç bitmedi biliyor musun? İşte benim hayatıma giren kadınlar da hep bu etiketlerin peşindeydi.
Sen hiç kimseye gerçek Emir'i göstermedin mi?
Sana, bir tek sana, bir tek sana gösterdim. Ama zarar vermekten başka bir işe yaramadı. Efsun, ben tatminsiz, bencil bir adamım. Sana yalanlar söyledim, kandırdım seni, İstanbul'a getirdim. Klinikten atmaya çalıştım. Bak mesela Filiz. Az kalsın seni öldürüyordu Efsun. Seni öldürüyordu. Efsun. Bu yüzden uzak dur benden. Benden uzak dur. Ben sana zarar veririm.
Niye duramıyorsam?
Durursun, unutursun. Dışarıda bir ton iyi adam var. Huzurlu, içi dışı bir adam var. Sarp gibi adamlar var. Sevdiği kadının saçının teline zarar gelmesine izin vermeyecek adamlar var. Efsun, sen her şeyin en güzeline layıksın. En güzeline.
Bu yüzden benden uzak dur. Ben sana zarar veririm.
Emir.
Tamam artık. Hadi. Konuştuk. Yatalım hadi, geç oldu. Yarın sabah seni kasabaya bırakırım. Efsun. Bu arada hava soğuk. Sakıncası yoksa karavanda birlikte yatabilir miyiz?
Yok. Bir sakıncası yok.
Ben de etrafı toplayayım. Yarın başka bir yere geçeceğim.
Seni bir daha rahatsız etmeyeyim diye değil mi? Merak etme Emir. Seni bir daha rahatsız etmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.